7-8 sene benim çocuğum var. Köyümüzde okul da yok. Tabii bu arada okul da istiyoruz. Bak çocuk, bak görüyorsun. 10 yaşına geldi, 8 yaşına geldi. Okul yok. 8 9 çocuğum var ama köyde okul yok. Yani bununla ilgili çok başvuru yapmışız. Çok dilekçe de vermişiz ama hiçbir randıman almadı. Yani hiçbir sinyal alamadık. Onun için de büyüklerimizde mesela ne olursa olsun, kim olursa olsun. Hatta ve hatta gerekirse Sayın Başbakanımızda bile çağrıda bulunuyorum ben. Ama gerekirse Başbakan'a kadar, Sayın Başbakanımıza kadar da ben şahsım olarak başvuru yapacağım. Sadece köyde okul olsun diye. Mesela biz cahil kalmamışız da yani. Biz gene zamanında okula gittik. 5 sene ben okul okudum ama çocuklar hiç okula gitmiyor. Abi burası Beşkaynak Köy. Beşkaynak Köy İlkokul Öğretim Okulu'dur bu. Tam 93'ten beri okulumuz yoktur. Biz 94'te İstanbul'a göç olduk. Tabii 2004'ten beri dönüş yapmışız. Okulumuzu hali görüyorsun. Yani bu okula bir ya yeni yapılmasına ya da bunu tadilatı yapılmasını istiyoruz. Çünkü çocuklarımız var. Çocuklar 7-8 tane benim çocuklarım var. Hepsi okul olmadığı için okula gidemiyorlar. Merkeze de gönderemiyorlar. Merkez 30 kilometre yolumuz var. Merkeze gitme imkanı yok zaten. Yani biz okulumuzu yapması istiyoruz. Okulun hali görüyorsun. Hepsi harabe olmuyor zaten. Yani ya yeni yapmasına ya da tadilatı yapılmasına, bir yardım etmesine veya bunu bir gündeme almasına iyi olur. Bak okulumuzu görüyorsun. Ne cam var, ne pencere var, ne bir şey var. Sınıftır işte. Eski sınıfımız. Ben burada okumuşum. Bu sınıfta 5 sene ben burada okul okudum. Sen git, sen orada bekle. Sen gitme. Abi bırak karıştı, bırak karıştı. Bırak karıştı.
Okul yapsınlar, okuyacağım. Şimdiki okul okul. Hani bu çevre işini Böyle okul yaptığımızı
Selam aleyküm.
Orayı kapat. Orayı düzelt.
Çok iyidir de bu ama tarla sahibi bu çok yaramaz bir adamdır. Çalışmıyor, ibnelik yap. Şey mala xezûrê min e piçke saygıya me jara nexwe. Ha. Nexwe.
Kes
Evnet ki.
Hadi. Gidecek, gidecek.
Aslan yavru size aslan olur aslanım. Nasıl?
Hava bavca, hava bavca. Her babacı.
Hadi Bedro, hadi Bedro kal.
Biraz
Öbürü ya onu bitir, onu bitir. Onu kaybet.
Azbar suya hakim de ben yok. Abi bunu evden sapın. Ver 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 ver. Hakim yok, hakim yok. Hakim yok, hakim yok.
Kutay var.
Kutay nakeli, kutay.